Ne zamandır bu mahalledesiniz?
İki yıldır bu mahalledeyiz.
İsim, soyad.
SÜHEYLA.
Soyad, Emek.
Emek. Evet.
Süheyla Hanım, şimdi e, sizin ben komşuluğunuzu da biliyorum. Çok iyi komşularsınız bir defa.
Evet, çok sağ olasın. Ben de senden razıyım.
Çok iyi insanlarsınız. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Ellerinden öperim.
E, mahallenin bir sürü sorunu var. Onları konuştuk ama şu sudan çektiğinizi bir kendiniz anlatır mısınız?
Evet vardır. Evet, çok su. Su, sudan çok sorun çektik. Ramazan boyu hiç su görmedik.
Ne kadar?
İki üç ay su görmedik. Bu susuzluk nereye kadar yani?
Ben ben biliyorum ki elli beş gün burada damla su akmamış musluklarda.
Evet. Evet, evet. Kavgalar oldu. Geçim olmadı. Susuzluk çok zor.
Değil mi?
Yani her şeyin başı sudur. Yani biz su istiyoruz, yol istiyoruz.
Değil mi?
En önemli olan onlar.
Peki şu toprak yoldan çektiğinizde bir anlatın.
Evet, evet. Topraklıdan da çekiyoruz. Biraz güzel düzen.
Cam açınca sabah evi temizliyorsun.
Evet, eyvallah. Evet, evet. Hiçbir zaman <laughs> her toz toprak içindeyiz vallahi Burhan amca.
Öğleden sonra her taraf bir parmak toz. Değil mi?
Yani bunları şey olsa daha iyi olur.
Doğrudur. İnşallah, inşallah.
Evet, inşallah iyi olacak. İnşallah daha.
Bu mahallede kaç zamandır bu mahalledesin? İki sene demiştin değil mi?
İki yıldır Muhammed, evet.
Doğru diyorsun.
İki yıldır buradayız Burhan amca.
Evet. Daha önce siz e, nerede?
Merke merkezde
İstanbul merkezde İstanbul Hastanesi'nin orada mı?
Merkez, evet, evet.
Ha. Ya ben de orada Kasapoğlu apartmanında oturdum kaç sene? Üç sene.
Hmm, bak, Burhan amca bize komşu olmuş ama bizim haberimiz yok.
<laughs> Bak orada tanışmamışız. <laughs> Haberimiz yok. Doğrudur. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Burhan amca vallahi sağ olasın, ellerinden öperim.
Sağ olun.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Hayırlı günler rica ederim.
Allah.
Ulan sen şimdi bir sürü şeyi de sonradan ekledin tam dağılırken.
Evet, Burhan amca.
Şu çöpten mi başladın? Başta bütün derdini anlat.
Derdim nedir? Ben çocuklarımızın sorunu, okulumuz yok. Okul uzak, kıştır, yoldur. Hiçbir yani imkan yok. Camimiz önemlidir. Okulumuz, servis yok, parkımız önemlidir.
Yani şimdi aslında şurada
Çöpümüz önemlidir. Çöp sürekli yerde, çöp kalkmıyor Burhan amca. Sürekli sinek, pislik.
şimdi yalnız bu çöpün orada çöp tenekesini koymuş belediye.
Evet.
Çoluk çocuk ya yere deviriyor ya dışına döküyorlar.
Evet, evet, onu da yapıyorlar, evet.
Şimdi bu mahallenin sorunu bir.
Evet.
Mahalleden kaynaklı. İki, her gün alınmıyor çöpler.
Bu araya da bir...
üç beş günde haftada bir alınıyor.
Evet, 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 evet.
O da pislik ve e, sinek yapıyor.
Çocuklarımız pisliklerde oynuyor.
Evet.
Yani bir düzen olsa...
Şimdi okul şurada, şimdi her sokağa, her mahalleye belki okul yapmak zor. Şurada okul var ama uzak, altı kilometre.
Evet. Evet, okulumuz uzak.
Servis olması lazım.
Servis önemlidir.
Devlet servis koymuş ama servisçi beş gün okul varsa iki gün geliyor, üç gün çocukları yürütüyor.
Evet, evet. İki gün geliyor, çocuklarımızı götürmüyor. Düzenli okula gitmiyorlar. Çocuklarımız öyle öyle bir hafta okulu görmüyorlar yani.
Servis, servisçi aksadığı için.
Evet, evet, evet. Öyledir Allah içine. Allah sizden razı olsun.
Ha öbür iki sokak geride duruyor servis, buraya gelmiyor.
Çok teşekkür ederim. Evet, evet.
Şeyi de çek abi, bak konuşuyor. Gel gel şöyle abi.
Gel. <laughs> Gel, gel yakına söyle.
Ondan sonra
Niye söylemiyorsun söyle. Vallahi. Her şeyimizi de söyleyecek.
çocukların oyun parkı yok, oynayacak bir yerleri yok.
Evet, evet, parkımız da yok.
Çamurda, pislikte, çöplükte oynuyorlar.
Sürekli çöplük, sürekli pislik. Yani mahallemiz çok güzel. Mahallemizin düzeni yok.
Evet.
Yani bu belediyenin hizmetlerinin aksaması, belediyenin hizmetlerini yerine getiremediği için.
Evet. Evet, evet. Belediye keşkeydi. Önce biz tankerden su aldığımız zaman halimizi görseydi.
Evet, keşke o zaman çekme şansımız olsaymış.
Evet, o zaman çekilim yapsaydı çok güzel olacaktı Burhan amca.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ellerinden öperim.
Hoşça kalın.
<laughs>
Sağ olun.